Düzce'ye en son 20 sene önce gelmiştim ben. Daha doğrusu hep içinden geçiyorum ama gezip şey yapmak için, ama bu sefer tabii bambaşka. Yani bir kere çok düzgün büyümüş, çok kozmopolit. Yani aşağı yukarı 20'nin üzerinde ayrı şey yaşıyor, etnik grup yaşıyor. Müthiş bir çeşitlilik ama müthiş bir denge var yani. Hani güzel bir huzur var. Bu kadar yakında bu kadar etkileyici bir antik şehrin olması. Hele yukarıda yeni buluntulara baktık. Acayipti yani. O sebeple İstanbul'a çok yakın, kesinlikle 2 günlük, 3 günlük bir destinasyon. Hele şöyle yani bir gün şehir, bir gün sahil kenarları dersek en az 2 günlük bir destinasyon. Onun haricinde yöresel lezzetleri, coğrafi işaretli ürünleri, fındığı mesela özellikle bence balıklara bugün bayıldık ya. O kesindi yani.
Çok yanık değil ya. Böyle az ısınmıştır. Bak tatlı ıslar gibi böyle hiç kuru yeri kalmayacak.
Ben tam bir pilavcıyım yani. Ve pilav yemeyi bayağı seviyorum. Öğlen hamsili pilav yemiştik. Akşam üzeri de Konuralp pilavı yiyeceğiz. Dediğiniz gibi buranın pirinci saray kayıtlarında da görülüyor. Osmanlı belli yerlerden pirinç alıyor. O bölgeden bir tanesi. Bugün de galiba normal pirincin haricinde, kendi coğrafi işaretli pirincin haricinde bir de siyah pirinç yetiştirilmeye başlandı. Aslında şöyle yani işte Anadolu toprağı böyle. Ne eksen ne bitsen geri sana dönüyor. Yeter ki toprağı sev, bahçeyi sev, ağacı sev.
Bir demlenmeye bırakıyoruz. Şimdi bunun altına ne varsa çekiyoruz.
Ateşleri alıyoruz altına.
Yanan ateşleri alıyoruz, göz kalıyor.